Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de gizemleri
çekiyoruz arkadaşlar. Gerçekten artık PKX'de gizemleri çekmeye karar verdik arkadaşlar. Siz de isterseniz belki. O zaman hemen gidelim. Evet arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu. Onu düzelttik. O zaman ilk gizemimiz burada. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Bu portalda ayrılabiliriz sanırım.
Galiba.
Ama bekle, ben sana ışınlanacağım.
Evet arkadaşlar, ilk gizemimiz burada.
Hayır, orada değil.
Nerede?
Orada bir gizem var evet, ama ilk gel buraya.
Neredesin? Uçtun mu?
Burada. Gel. Roketin arkasındayım.
Roketin arkası nerede?
Ay şurada, şuraya şey yap. Bekle. Dur.
Şurası mı? Burası mı?
Hı hı. Abicim.
Arkadaşlar bug'a
Burada yer çekimi olmayan bir yer sanırım. Evet arkadaşlar, burada bir gizemimiz var. Burada tavuk ağlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tavuk ağlıyor. Galiba
Arkadaşlar tavuk karşıya bakıyor. Nedenini söyleyeyim. Orada bir blok gizemi var. Gelin sizler beraber gidelim. Eylül Atlama.
Gidelim.
Her neyse, aşağı inip seni alacağım. Neredesin? Bilmiyorum.
Blok yok.
Bloğu boş ver. Petler dışarıda buradayım.
Neredesin? Evet arkadaşlar, devam.
Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Tavuk neredeydi?
Tavuk. Tavuk deyince de komiğe geliyor ama.
Doğru. Arkadaşlar bu gizemlerin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Abone de olun lütfen arkadaşlar. Bu videoları çekmek için çok emek veriyoruz.
Evet, şu an şurada bir şey, burada bir blob konuşması var.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, burada bir tane blob konuşması var.
Evet. Arkadaşlar Blob'un sığınağını biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur, belki söyleyeyim. Orada bir sığınak var ve orada da bir gizem var. Ama bu gizemle birleşik arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar gizemin olduğu yere gidiyoruz.
Evet, şu an gidiyoruz.
Gidemiyoruz.
Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir şey var ya.
Şu arkadaşlar. Ay.
Evet arkadaşlar, şu an oraya gidiyoruz.
Delirdi ya. Üf, ben iniyorum. İnemiyorum. Evet arkadaşlar, ilk başta buraya giriyoruz.
Buradan içeriye giriyoruz arkadaşlar.
Buraya girdiğimiz
Burada sürpriz kutu almadıysanız alın.
ekranı çeviremiyorum. Bug oldu.
Evet, harika. Arkadaşlar gizli sığınağın
Kucağına alsana benim. Ah, çocuk aldı. Çocuğun kucağından inemiyorum. Arkadaşlar bak geldi bir.
bak
Düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geri döndük.
şurada bir sürpriz kutu var.
Şurada bir sürpriz kutu var.
Hayır bak.
Sürpriz kutu şurada.
Şurada arkadaşlar sürpriz kutuların yerini bilemiyoruz. Lütfen kusurumuza bakmayın. Evet, gel bakalım, sen biliyorsun ya, gel.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak buraya giriyoruz. Ay uçtum.
Buraya ışınlandı. <laughs> Evet arkadaşlar, buradaki kapı açık olmayabilir.
Buradaki kapıyı açık.
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar dur, onu ben anlatayım. Burada bir tane uzaylı blob. İsmini unuttuğum blob.
arkadaşlar bunlar örüntüyle devam ediyor.
Galaxy blob.
Krom uzaylı dur.
Ama
Krom uzaylı blob, yeşil uzaylı blob, normal blob. Bunu böyle devam ediyor. En başta
bir tane blob eksik arkadaşlar.
hayır, en baştaki blob değil, en sondaki sade blob var ya, işte buranın o burada değil.
Şuradan. Bakın benim oturduğum yer.
İşte orada hani blobların konuşması var demiştik ya. İşte burada o blob gitmiş, o eksik. Bu bir gizem arkadaşlar. Bunu ben fark ettim. Eylül de biliyordu.
Evet.
Arkadaşlar ayıp ya.
Dur şöyle uzaktan gösterelim.
PKX'de sana sesleniyorum lütfen. Ayıp ya. Ayıp. Bak, ayıp ya.
Neyse böyle tutalım hadi.
Kokoreç mi yedin?
Her neyse arkadaşlar.
Böyle bir tane blobumuz var. Ama nedense arkadaşlar orada bir tane yani normal blob eksik. Ama yani yeşil uzaylı bloblardan da bir tane eksik olması lazım. Çünkü orada burada o da bir gizem barındırıyor olabilir.
Evet, o da çok şey bir şey.
Evet.
Eylül gel.
Çıkalım.
Evet, şimdi ben de bir gizem biliyorum. Sen yokken şey yapmıştım.
Bir saniye.
Sen yokken bulmuştum Eylül. Gel şimdi dünya yaşına.
Çıkalım.
Arkadaşlar bir uzun sürecek ama dünyalarımız ayrılıyor ya. Ben bir Eylül'e ışınlanayım.
Evet. Şimdi gel. Şimdi nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bunu ben keşfettim. Eylül yanımda yoktu.
Ne oluyor be?
Bütün şeyleri Eylül'le keşfettik. Eylül şimdi gel benimle.
Geliyorum.
Evet, şimdi kaykayımı çıkartayım. Fakir kaykayımız. Şu gökkuşağlı yer var ya.
Dur bekle, ben de kaykayımı çıkartayım. Zengin kaykayımız.
Gökkuşağlı yer var ya. İşte oraya çıkacağız.
Evet arkadaşlar, burada da bir gizem var.
Gizem değil bu.
Aslında gizemi de belli değil.
Gizem olduğu çok belli değil.
Bunu ben anlatayım.
Hayır, sen bilmiyorsun bunu.
Biliyorum. Demin anlattım ya.
Hayır. Hayır, o değil. Bak, biz bir kavga edip geldik arkadaşlar. Ben anlatıyorum, o da biliyormuş. Gizlice bana bakmış. Arkadaşlar Adem'in heykelini yapmış gördüğünüz gibi.
Evet.
Sky da kendi heykelini yaptırmış. Nimda aslında çok da küçük değil. Burada okuyalım lütfen. Keşke benim de bir heykelim olsa. Ben de bir tane alsam mı? Bence evet diyor. Arkadaşlar Nimda Sky'ın yerini alabilirdi. O Nimda ile kardeşler. Sky nedense adminin yerine adminin yanından hiç ayrılmıyor. Acaba kılık mı değiştirdi? Zayla ile kılık mı değiştirdi Sky? Ve ben bir videoda görmüştüm. Arkadaşlar bir tane o roketli yere gizli geçit vardı ya. Blobların konuşmasının olduğu yer. İşte orada Zayla'nın şeyi vardı. Kaybolmuş bir şeyi vardı. Kağıdı vardı.
Acaba Zayla ortadan kaybolduysa Sky savaşı yaptıysa Sky acaba Zayla mı? Bunu bilmiyorum ama en kötü şey var. Nimda ayrımcılık yapıyor admin. Arkadaşlar bu gizem değil ama eminim gizem gibi bir şey. Evet arkadaşlar, böyle bir teori.
Hadi gel.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlarım.
Bu kadar değil.
Evet arkadaşlar, bölüm 2 videomuzda pet takası yerine gideceğiz.
Şimdi
Eylül bana ışınlanabilirsiniz.
hoş geldiniz tekrardan. Ben orada çok kişi bulamıyorum ve takas etmek istemiyorlar arkadaşlar. O yüzden ben bu alanda yapmayı düşünüyorum. Kiminle yapsam acaba?
Pet takası adasına gelsene.
Yarayla yapalım.
Evet, ben de Miss
Kabul etmedi tabii.
Kirkle diye birisi kabul etmedi.
Ay.
Bir daha atıyorum arkadaşlar. Kabul etmeyen birisine bir daha atmak en mantıklısı arkadaşlar.
Arkadaşlar bence değil çünkü etmiyorlar. Ve zamanımız boşa gidiyor. Lütfen sen kabul et.
Bir kere daha falan atabilirdik. Arkadaşlar biz bu arada şey bölümünü alamadık. Şu arkadaşlarla şey kazanma yerini onu biz alamadık arkadaşlar. Gmail'imiz çalınır, virüslüdür diye. Başkalarına karışmıyorum tabii. Orası bizim değil.
Evet arkadaşlar. Kişi aramaya devam.
Devam edelim. Kurami kedisi. Arkadaşlar yorumlara yazın, yeni gelen petiniz varsa.
Aa.
Bende yeni gelen Kuromi kedisi var da ona My Melody kedisi ya da işte Hello Kitty köpeği verecek olursa bu yorumlara yazsın arkadaşlar lütfen.
Araya kirpi veriyor. Kirpik diyorum ya, kirpi.
Arkadaşlar.
Olmayabilir ama ya.
Aa,
Sana onun yerine Hüsamettin'i verebilirim mesela.
arkadaşlar binek blobun değeri düşmüş olabilir ama biz bu videoyu çekmeden önce daha 2 dakika önce falan
Evet hocam.
arkadaşlar anlatamadım.
2 dakika önce falan blok aldık arkadaşlar.
Kusura bakmayın.
2 dakika dediğimize de bakmayın. 12 dakika, 45 dakika, 46, 47, 48.
İşte benim hesabım kayıtlı olduğu için arkadaşlar ben çık yaptım. Gir çık girdim. Sonra blok aldım.
Arkadaşlar anlatmamıza gerek yok.
5. seviye oldum. Neyse ki benim de vardı.
Hatırlarsanız arkadaşlar bir videomuzda biz bunu çekmiştik.
Arkadaşlar yorumlara yazmanıza gerek yok çünkü Kuromi kedisine binek dolpini aldım. Eğer yazsanız yani veremem. Binek botu değerinde gibi bir şey değil. Her neyse. Ben hayalimdi zaten. Zaten veren de kafası yamuk. Yani
Gel, pet takılsın.
bence pişman olmayacağım ben. Evet arkadaşlar, Olimpos Dağı ankası olan, bu gerçek. Olimpos Dağı ankası olan biri varsa acaba Olimpos Dağı işte Olimpos Dağı geyiği, Olimpos Dağı iki ayaklı minotör, Olimpos Dağı midillisi, Olimpos Dağı ejderhası varsa arkadaşlar yorumlara yazsın lütfen.
Tamam biraz bekle arkadaşlarla biraz ben konuşayım. Yok yanlış verdim, dur. Arkadaşlar mavi kirpi veriyorum. Ne verecek bilmiyorum. Ama önemli bir pet. Senin petinden daha önemli olabilir belki. Neyse arkadaşlar karışmıyoruz başkalarına. Beril gelsene be.
Efendim.
Şu tarafa. Şuraya. Videoya başladığımız yere. Nerede başlamıştık be?
Tamam, bir dakika bekle.
Ha, burada. Bu sefer şurada oturalım.
Tamam.
Bekliyorum.
Kuromi kedisine binek dolpini aldığım için çok mutluyum.
Bence olmamalıydı.
Ya değer değer. Ben 7/24 takas videoları izliyorum. Çok adil.
Arkadaşlar
Ne verecek acaba?
bu 15 dakikalık videomuzu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın, yani fikirlerinizi bize söyleyin. Nasıl bir video çekmek nasıl videolar çekelim? Nasıl gizemler paylaşın, onları söyleyin. Arkadaşlar bu arada 2 dakika Dolphin'imi bir göstereyim.
Bu videomuz burada.
Arkadaşlar çok tatlış.
Biraz da ben konuşayım, bekle.
Tamam.
Videonun tamamında sen konuş. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada sona erdi. Biraz benimle sohbet edin. Evet, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz çok iyiyiz. Şimdi böyle biz koşup duruyoruz. Ve emek vererek çekiyoruz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimize ulaşalım lütfen. Yani ulaşamayacağımıza inanıyor, yani ulaşamayacakmışız gibi ama belki ulaşırız. Belki Allah'ım buna izin verir. Neyse arkadaşlar, işte böyle. Ama kesinlikle videoya like atmayı ve abone olmayı sakınlıkla unutmuyorsunuz, tamam mı? Yoksa küseriz.
Evet arkadaşlar, küsmek falan yok. Biz sizi çok seviyoruz. Eylül yalan söyle. O zaman görüşürüz.
Yalan söyledim, evet. Abone olun diye. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.